Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Bir elma ağacını nasıl tanırsın?
Üstündeki elmalardan.
Kiraz ağacını nasıl tanırsın?
Üstündeki kirazlardan.
Peki ceviz ağacını nasıl tanırsın?
Üstündeki cevizlerden.
Bir ağacı meyvesinden tanırız. İyi ağacın iyi meyvesi olur. Kötü ağaçsa kötü meyve verir. İnsanlar İsa'ya iman edenleri nasıl tanırlar? İsa'ya iman edenleri tanımak için belli bir işaret var. İki arkadaş bunu ilk imanlılarda görmüşler.
Ruth'un artık eskisi gibi kavga etmediğini fark ettin mi? Önceleri sürekli komşusuyla çekişirdi ve ona söverdi. Şimdi ise hep yardıma hazır. Hatta komşusu için kuyudan su bile çekiyor. Komşusunu bu kadar seven birini daha önce hiç görmemiştim.
Geçimsiz Yakup da artık çok dostça davranıyor. Eskisi gibi küfretmiyor. Birkaç haftadan beri tamamen başka bir insan oldu sanki.
Bunun kesin inandıkları İsa ile bir ilgisi var. Başkalarına sevgiyle davranmalarından onların İsa'ya inandıkları anlaşılıyor.
Her gün dua ediyorlar. Bu kadar çok zamanlarının olmasına şaşırıyorum. Ayrıca çok da mutlu görünüyorlar. Hani can ciğer olmak deyimi var ya, İsa'ya iman edenlere tam uyuyor.
Bir düşünsene. Yusuf tek malı olan tarlasını sattı ve eline geçen bütün parayı bağışladı. Parayı toplulukların önderine verdi ve o da parayı yoksullar arasında paylaştırdı.
Aklını mı kaçırmış yoksa?
Hatta bazıları evlerini satıp parasını yoksullara dağıtıyor.
Nasıl da birlik olmuşlar. Cimrilik yapmak yerine her şeyi paylaşıyorlar.
İmanlılar bambaşka kişiler olmuşlardı. Birbirlerini seviyorlardı ve onların bu sevgisini gören başkaları çok şaşırıyorlardı. İsa'ya iman edenler Tanrı'nın İncil'deki sözüne uygun olarak yaşıyorlardı. Ruhun ürünü ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Galatyalılar 5. bölüm 22 ve 23. ayetler. İsa'ya iman etmek insanı değiştirir. Yürek değişmişse eğer, başkası bunu hemen anlar. Bu değişiklikler sende de var mı? Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diler. Hazinebul.com.